Kardeşler arasındaki sevgi nasıl tesis edilir evde, nasıl sağlanılır? Anne babalar bu konuda neler yapmalılar? Ve sağlandığı zaman ileri hayatlarında, sosyal hayatlarında bunun faydasını nasıl görürler?
Evet, ilk bakışta anneleri çok çocuk sahibi olmak yoran bir şey gibi geliyor ama aslında araştırmalara baktığımızda en zor çocuğun tek çocuk olduğunu görüyoruz. Anneleri zorluyor. Çünkü anne ve babalar, ebeveynler bütün ilgilerini o çocuk üzerine yönlendiriyorlar ve bu annelerin annelik ve babalık anksiyetelerinin yani kaygılarının yükselmesine sebep oluyor. Çocuktan beklenti yüksek olunca çocuğa yatırım da fazla oluyor. Ve çocuk bu ilginin, fazla ilginin, fazla dikkatin altında da boğulabiliyor. Bu nedenle kardeş birinci çocuğun ruh sağlığının iyileşmesi için de bence çok güzel bir adım. Hani şu an çünkü anneler bazen bunu soruyorlar. Hocam ben bir çocukla baş edemiyorum. Bir çocuğa yetişmekte zorlanıyorum ve kendimi yetersiz hissediyorum. Ya ikiyi nasıl düşüneyim dediğinde onlara diyorum ki birinci çocuk zordur, ikinci çocuk kolaydır, üçüncü çocuk en kolaydır. Çünkü annelik tecrübesi, o akran büyümesi, kardeşler arasındaki ilişki o dediğiniz, onunla paylaşım yapması çocuğun, onunla vakit geçirmesi, o bizim hoşlanmadığımız, acaba biz nerede yanlış yaptık diye bizim hoşlanmadığımız ama çocuklara iyi gelen kardeş kavgaları, kardeş tartışmaları, oyuncakları çekiştirmeler, sen benim sıramı aldın demeler çocuklar için bir sosyal provadır.
Evet, hayatı öğreniyor değil mi hocam?
Hayatı öğreniyor. Neden? Çünkü işte küçük kardeşi bir anda geliyor ve elindeki oyuncağı çekip gidiyor. Bir anne baba olarak siz bunu ona yapmazsınız. Ama o yapıyor. Ve işte çocuk şunu öğreniyor. Aa, izin almadan benim bana ait bir şey elimden alınabiliyor ve ben bununla baş etmeliyim. Bakın baş etmeyi öğreniyor. Hani dedim ya bizim çok hoşlanmadığımız, hemen gidip müdahale ettiğimiz kavgalar ya da ya siz kardeşsiniz niye kardeş kardeş geçinmiyorsunuz dediğimiz şeylerde ben şunu tavsiye ediyorum. Çok kafa göz yarmıyorlarsa, yani gerçekten birbirlerine zarar vermiyorlarsa bırakın meselelerini kendi aralarında çözsünler. Her defasında araya girip müdahale eden, hani yavrum sen şunu şöyle yap, sen bunu böyle yap diyen anne modellerimiz var. Eğer işler çok çığırından çıkmadıysa bırakın kendi meselelerini kendi arasında halletsin bu çocuklar. Yok hani biri diğerine zarar verme durumuna geldiyse, yani işte kardeşine vurabilir, zarar verebilir ya da çok sevdiği bir şeye zarar verir, bir eşyasını işte kırabilir. O çocuk abi ya da abla buna üzülebilir. Böyle bir durumda evet biz araya girip müdahale ediyoruz. Yoksa onları kendi doğal ortamlarında ve güvenli alanda tutarak şunu öğretiyoruz. Meselelerinizle başa çıkmayı öğrenin.
Problem çözmeyi öğrenin. Çünkü problem çözmek için en güvenli mekan burası. Aile içerisinde, ailede bu problem çözme becerilerinin de daha iyi geliştiğini görüyoruz bu kardeş sayısı arttıkça. Çünkü çocuklar hayatta kalmayı öğreniyorlar.